Çözüm. Bahane istemiyoruz. Ben her gün buradayım. Her gün yarım saat, bir saat ben barınakta geçiriyorum. Bu sizin şu anki gördüğünüz olayı ben her gün anlatıyorum. Personel anlatıyorum, veteriner hekimi anlatıyorum, temizlik elemanı anlatıyorum, müdürünü anlatıyorum, daire başkanına, sekreterine anlatıyorum. Bana bahaneyle gelmeyin arkadaş. Bana çözümle gelin. İlla biz sizden inşaatı alçıyı istemiyoruz. Ya kısa bir çözüm bulun. Eğer bu hayvan üşütmeyin ya, istediğim şu. Hayvanımızı aç bırakmayın kardeşim. Yağmurda ıslatmayın, çamur içinde bırakmayın ya. Tek istediğim bu ya. Bunun için bir paraya şey gerek yok ki, şöyle 4 tane kazık çek, çek üstüne naylonu ama bu hayvana eziyet çektirme. Yani bu iş mi? Şurada 30-40 tane köpek. Ben şu alan içinde distemperli köpek görüyorum. Distemperli köpek buraya giremez. Neden giriyor? Bir veteriner hekim çünkü onu